Bir salı akşamı da bol etli yemeğimizi de yapacağız. Ya rakı içeceğim bu akşam ya da şarap içeceğim. Bol acılı, bol etli. MasterChef Ömer Elmacı yapar bu işleri. Vallahi on numara. Alemde tek yola devam, durmak yok ki. Herkese iyi akşamlar canlar. Devam ki. Saygılar. MasterChef Ömer Elmacı yapar, Kur'an çarpsın bu işleri. Şöyle etimizi de kavuralım bir kere güzelce. Sonra malzemeleri ekleyeceğiz. Bol acılı. Kral Elmacı her zaman zirvede, devam ki. Yemeğimizi yaptık. Yanında pilav da olmazsa olmaz yani. Ömer Elmacı yapar bu işleri. Vallahi on numara olmuş. Şimdi arkadaşlar da geliyor. Herkese saygılar. Bir salı akşamı da böyle olsun. MasterChef.